Ay ne ağlıyorsun be?
on beş yıllık kebapçıyım ben. Size usta lazım mı?
Manyak mısın? Bırak şu maşayı, bırak.
on beş yıllık kasabım ben. Size usta lazım mı?
Yok. on beş yıllık tasarımcıyım ben.
on beş kişiye siktiririm seni şimdi burada.
on beş mi?
Tövbe ya tövbe. Ben polis memuru Hikmet Yılmaz.
Lan yine mi sen?
Gizli görev. Ne görevi lan? Ne görevi?
Pilot olacaktım. Ama kimseye zarar vermeyeyim demiştim.
Oğluma uçak bile alırım. Uçak.
Elimizde avucumuzda ne varsa kaybettik bunun babası yüzünden.
Sıkıntısız biri. Farklı insanlara özeniyor galiba. Farklı meslekler.
Tabii ki de.
Tabii ki de. Yani sizin gibi insanlara.
Hayır kardeşim. Hayır kardeşim. Kaldıramıyorsanız çekmeyeceksiniz şunu. E sen de bir sus be. Manyak adam bir sus.
Ben bu sektöre yıllarını vermiş bir yapımcıyım. Ben anlarım. Hanımefendi, Burç ben.
Nergis.
Lan iki dakikada yürüdü sana ne aptal karıymışsın.
İnsanın kendine benzeyeni bulması ne güzel olur değil mi?
Sorun ne?
İntihar ettikleri için affedilmeyecekler. Ama onlara sebep olanlar affedilecek öyle.
Korktuğunuzu biliyorum. Bizden korkuyorsunuz. Değişimden.
Verdiğim maskeyi ne takmadın sen?
Benim maskem daha güzel diye düşündüm.
Hangi maske?
Bu maske.